Hoş geldiniz. Okul nasıl geçti bakalım Haylaz?
Çok ödevim var.
Balım, sen bir şeyler atıştır. Sonra ödevini birlikte yapalım ha. Bahçede ne dersin?
Ben annemle beraber yapmak istiyorum.
Benim biraz işlerim var ama tatlım. İstersen babanla yap ha.
Zaten ödevimi hemen yapmak istemiyorum.
Ee, ben şu kıza bir şeyler hazırlayayım o zaman.
Bu boşanma meselesi yüzünden böyle davranıyor. Hepsi o kadının yüzünden. Geldi kimyamızı bozdu. Kızım yüzüme bile bakmıyorsun ha.
Ama kendini böyle yiyip bitirerek çözemezsin Nejat. Hem Kayra'ya da hissettirmemen lazım. Siz en iyisi bu akşam baba kız takılın biraz. O zaman her şey düzelir.
Sen nereye gideceksin?
Ablamların yanına. Enise teyzelermiş.
Tolga da orada mı olacak? Benim sinirlerim bozuk biraz. Kusura bakma, tamam mı?
Bakmadım, merak etme. Ben Kayra'ya söyleyeyim.
Tamam.
Kayra?
Anneciğim.
Bir tanem seninle konuşmamız lazım.
Neyi?
Babam biraz üzüldü. Ona kızgın olduğunu düşünüyor. Ne olursa olsun o seni çok seviyor. Hem sen böyle yapınca ben de çok üzülüyorum. O yüzden bu akşam baba kız kalın ve sorunlarınızı çözün, tamam mı?
Sen nereye gideceksin?
Ben döneceğim akşam, sen merak etme beni. Ama sen uyumuş olursun.
Tamam mı? Senin için her şey yaparım ama sen de eve gel.
Tamam bir tane.
Geri ver onu baba.
Bu ne?
Hiçbir şey.
Suna kim?
Ya okula gelen yeni bir kız. Ondan nefret ediyorum. Saçımı çekti.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam ama yine de kimseden öyle nefret etmiyoruz biz, değil mi bir tanem? Ben şimdi bunu alayım. Sen de güzel bir şeyler çiz.
Sen de benim gibi çizmeyi çok sevdiğin için mi resim yapıyorsun yoksa benimle konuşmamak için mi?
İkisi de.
Peki bu arkadaşla konuşmak ister misin?
Bay Geveze'yle mi?
Hı hı. Merhaba sevgili Kayra. Babana ne söylemek istersin?
Annemle boşanacaklar mı?
Hmm. Bir bakalım. Aslında bu sorunun cevabı ne olursa olsun. Gerçek olan bir şey var.
Neymiş?
Annen çok yakında buradan gidecek.
Biliyorum.
Ama ne olursa olsun baban hep senin yanında olacak. Bunu da biliyorsun değil mi?
Peki annem evden gidince babam eve yeni bir anne mi getirecek?
Nereden çık? Nereden çıktı şimdi bu?
Babam ya başka birisine aşık olursa?
Babanın planları arasında böyle bir şey yok. Ayrıca sizin hayatınıza biri girse de, hayatınızdan biri çıksa da siz hiçbir zaman ayrılmayacaksınız. Bence önemli olan da bu.
Ben yatacağım Bay Geveze.
İstersen oyun oynayabiliriz yatmadan önce sevgili Kayra.
İstemiyorum Bay Geveze. İyi geceler.
İyi geceler bir tanem. Tatlı rüyalar. Baban seni çok seviyor. Bay Geveze söyledi.